Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün Aleyna Tilki yeni şarkısını yayınladı. Zaten biliyorsunuz ki geçenlerde bir teaser yayınlamıştı. Şimdi de parçasını tamamen yayınladı. Şimdi e, geçenlerde böyle gece gölgenin rahatına baktı. Sonra sensin benim en derin kuyumda falan böyle Illuminati mi falan diye böyle yani subliminal mesaj falan var mı diye böyle müziği tersten çevirip dinliyorlardı. Şimdi ben de aynı şekilde e, Sen Olsan Bari yani Aleyna Tilki'nin yeni müziğini ters çevirdim. Şimdi bir onu dinleyeceğiz, bakacağız böyle subliminal mesaj falan var mı? Tam olarak da anlayamayabiliriz bazı kelimeleri. Anlayabildiğimizleri zaten anlayınca görürüz. O zaman videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.